Batman'ın Gercüş ilçesine bağlı bir köyde on beş yaşındaki bir kız çocuğu yirmi yedi kişi tarafından cinsel istismara uğradı. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Valla kınıyoruz. Kınıyoruz.
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben bilmiyorum valla, fazla bilgim yok.
Orhan'ın konusundan dolayı cesaret alıp da bu yola baş çıkmışlar diye düşünüyorum. Yani o cesareti ondan almışlar. Yani başka açıklaması yoktur. Kim ne dese açıklaması bana mantıklı gelmez. Tamamen cesareti Orhan e, neydi? Musa mıydı?
Musa Orhan.
O Musa Orhan'dan alan bir cesarettir bu.
Kim cesaret veriyor bunlara?
Başka bir şey de değil. Adalet. Adalet değil mi? En başta adalet. Yani adalet, adalet en başta Musa, Orhan Musa'ya bir ceza veya bir e, hapis cezası vermiş olsaydı şu an onu yaşamazdık. Korkudan yaşamazdık onlara.
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şimdi hepimiz de biliyoruz içi, içinde kork şey yani asker var, çavuş var, onbaşı falan gibisinden. On, söz konusu onlar oldu mu tamamdır, e, adalet susuyor.
Düşünecek bir şey bırakmadılar artık. Yani bir şey diyemiyorum. Artık insanın şu, Türkiye şunu dedirtiyor artık. Yapacak bir şeyimiz yok.
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsun? Olay hakkında gizlilik kararı verilmesi.
Saçmalamışlar.
Sizce gereken yapılır mı?
Gereken yapılmaz. Hiç sanmıyorum. Yani Türkiye'de ise sanmıyorum yapılmaz. İnşallah olur. Ama olacağını sanmıyorum.
Ya bir şey düşünemiyorum çünkü e, düşüncemizi söyleyemiyoruz ki özgürce. Hani ben bir kadın olarak söylüyorum. Hani kötü bir olay. E, hele ki kendi memleketimde bu olayı yani bilmiyorum ya, çok üzülüyorum. Açıkçası hiçbir şey söylemek istemiyorum. Söylediğin zaman duygularımızı ifade edemiyoruz açıkçası bu ülkede. Yani en azından kınıyorum şimdilik.
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, yani gizli karar mı alındı açıkçası bilmiyordum. Bence bence alınmaması lazım ya. Niye bütün kadınlar şiddete uğruyor, tecavüze uğruyor? Bence çok kötü bir olay. Yani kendim e, onların yerine koyuyorum. Bence çok kötü bir olay ve
Peki gereken yapılır mı?
zannetmiyorum. Yani kendim kararımı zannetmiyorum.
Yani tek kelimeyle vahşettir yani. E, ben onu diyebilirim. Başka ne diyeyim?
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, gizli kararı nasıl gizli kararı veriliyor? Olmuş olay bir olay nasıl gizli kararı veriyorsun ki zaten?
Yani hukuki süreç hakkında bir gizlilik kararı var.
E tamam da nasıl veriliyor ki ya da? Böyle üstü örtbas ediyorlar.
Örtbas ediliyor diyor.
Örtbastır tabii ya. E, insanların bilmesi istemiyor tabii ki.
İnsanların bilmesini istemiyorlar mı?
Hukukun şu an doğru işleyeceğini tahmin etmiyorum. Yani tabii o, o beşinci olay zaten emsal bir olaydır. Olayda bir şey çıktı mı? Bir şey çıkmadı yani. Yani bir, bir çocuğa tecavüz etmek, bir çocuğa cinsel istismarda bulunmak, yani bu insanlık dışı bir olaydır. Yani bu bunun bu, bunu konuşmak bile biraz şey. Yetkililer bunun gereken şeyi yapması lazım. Yapmıyorlarsa sıkıntı var demek hukukta.
Yani rezillik, ne düşüneceğiz başka? Ahlaksızlık olmayacak bir şey. İnsanlar artık ne yaptığını bilmiyor. Yani gizlilik devletin artık bilmiyorum ne diyeyim ona da. Olmayacak bir şey.
Bunu halkın bilmesi gerek. Bilgilendirilmesi lazım. Bu insanların ifşa edilmesi lazımken takipsizlik kararı yanlış bir karar.
Memur olduğu için, devlet kesiminde çalıştığı için bunu üstünü örtmeye çalışıyorlar. Hani bunu ne kadar üstün körü yapmaya çalışsalar da elbet bir gün hak yerini bulacak. Adalet yerini bulmasa bile ilahi adalet yerini bir gün bulacak.
Tabii ki bu durumun ortaya çıkarılması lazım. Yani ülkede bu tarz olaylar çok oluyor ve bir şekilde birilerini örtbas ettikçe büyüyor yani. Artarak büyüyor.
Gereken yapılır mı sizce?
Gereken büyük ihtimalle cesaretli biri çıkmayacak ve yapamayacaktır ama yapsa hani bir devrim olur ve bundan sonra olaylar azalırdı. İyi olurdu.
Verilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Yani her şey açığa çıkması gerekiyor. Bunu üst seviyeye taşımak gerekiyor. Ee, şey, üst bölgedeki şeyler de buna hemen derhal e, şey yapması gerekiyor.
Müdahale, Teşekkür ederim.
Müdahale etmesi gerekiyor. Bunu da kınıyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi günler, kolay gelsin.
Çok yazık. Diyecek hiçbir şey yok.
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya acaba kamu personeli falan diye mi düşündürüyor?
Evet, olayın içinde asker ve polis de var.
Benim eşim de asker. Aslında konduramıyorum da ama bilmiyorum.
Beşiri'deki olay da vardı. Onu da yani hani o astsubaydı, millet alışıyor artık. Şey, Gereken bu devlet tarafından bence yapılmaz.
gereken yapılır mı?
Sağlamsa yapılmaz.
He. Bunu yine de söylemek, ne kadar söylesen de boştur. Hani devlet kendi kendi istediğini yapıyor. Hani biz vatandaş olarak sürekli çoluk çocuğumuzu dışarıya çıkarmaktan korkuyoruz.
Artık böyle insanların yani hayatta bulunması bile yanlıştır. Onların tutuklanması veya büyük bir ceza verilmesi lazım.
Gereken yapılır mı sizce?
Bence gereken yapılır mı, yapılmaz diye düşünüyorum. Çünkü adalet diye bir şey kalmamış artık. Geçenlerde de biri tutuklandı. Bir kadını savunmuştu. Onu yakaladılar mesela.
Kadir Şeker.
Aynen, Kadir Şeker. E ondan önce de birisi tecavüz yapmıştı birilerine. Onu serbest bıraktılar.
Ne düşünebiliriz ki abi? Alçaklıktır, şerefsizliktir bu yani.
Çok iğrenç bir olay ya gerçekten.
Peki.
Bir, bir konuya sustular mı devamı gelir zaten.
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Devlet arkasında duruyor, başka bir şey değil.
Başka gereken yapılır mı?
Gereken hiçbir yapılmaz. zaman yapılmaz. Yapılsaydı bu şu ana kadar devam edecek. İdam gelirdi.
Yaptıkları insanlığa sığmayacak bir olay. Ee, bunun hakkında gereken cezanın verilmesi lazım tabii. Yani bunun önüne geçilmesi lazım. Yani bu konu üzerinde durulmalı.
Bu bir şeydir yani, nasıl diyeyim, vahşettir, başka diyecek bir şey yok.
Yani valla olay hakkında gizlilik karar verilmesi bence düzgün bir şey değildir. Bunu herkesin bilinçli bir şekilde bilmesi lazım ki bir dahaki böyle terbiyesizliklerin olmaması için bunu göz önünde bulundurmak lazım. Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz efendim?
Aynen aynen katılıyorum arkadaşa dediği gibi. Yani saklamanın bir faydası yok. Her şeyin açık açık söylenmesi lazım. Çünkü yani biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Böyle bir tür olayların vahşice, alçakça yapılmasına hepimiz tepki gösteriyoruz tabii vatandaş olarak.
Ee, olayı gerçek, gerçekleştirenleri kınıyorum gerçekten. Yani e, insanlık dışı bir muamele. Hani bir toplum olarak zaten buna hep karşıyız.
Hı hı.
E, yani bir şeyim, e, bir tam olarak bir bilgim yok ama kınıyorum yani böyle bir şeyi kab- kesinlikle kabul etmiyoruz yani.
Peki olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hani olacak bir şey de, iş değil yani gizlemekle iş çözülmez bence.
İzle-
Vallahi artık bu son zamanlarda bu çocuk istismarına karşı yani biz karşı çıkmak istiyoruz. Bir türlü elimizde bir şey yok. Devletimize bırakıyoruz, devletimiz alıp bırakıyor. Mesela o Musa Gezer'di neydi?
Musa Orhan.
Musa Orhan cinayetle şey olay, o kız çocuk gidip kendini öldürdü. Yani yazıktı. Yani biz artık son bulmasını istiyoruz. Gerekeni yapması neyse büyükler, devlet büyüklerimizden yapmasını arz, arz ediyoruz.
Peki gereken ya- yapılıyor mu sizce?
İyi ola gereken yapılmıyor.
Yani kabul edilemez. Yani böyle on beş yaşında bile. Ya yaşı geç, yani böyle bir şey kabul edilemez. Çok saçma bir şey, yani yapılmaması gereken bir şey. Yani inşallah cezalarını bulurlar. En ağır cezaya çarptırırlar inşallah.
Peki bu inanıyor musunuz cezalarını bulacağına?
Ya inanmıyorum da yani temennimiz o. Yani bulunduğumuz ülke belli. Yani yapılan şeyler belli. Yani gizlilik olmaması lazım hani. Gerekirse halkın önüne versinler, halka versinler böyle yapanları. Yani bir de biz Batmanlıyız, böyle şeyler bizde hiçbir zaman kabul edilemez. Yani belki biliyorsunuz tek tük şeyler tek tük böyle gözüküyor. Hani böyle şeyler tek tük oluyor. Yani bunu yapanları da halkın eline vermeleri lazım.
Yani hukuki süreç açısından doğru şey yapılmalı.
Hı hı.
Halk sessiz kalmamalı yani.
Yapılıyor mu peki doğru şey hukuki açıdan?
Bilmiyorum pek.
Peki o, olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsun?
Hakim değilim. Örtbas gibi gözüküyor olabilir.
Vallahi çok kötü düşünüyorum. Vahşet diyorum. Yani vahşet diyorum. Bu ilk değil herhalde. Daha önce de yapıldı.
Evet. Beşir'de de olmuş.
Vahşetle kınıyorum ben. Vahşetle kınıyorum ben. Yani buna idam verilmesini istiyorum.
Olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben şu an e, yeni duydum zaten. Fazla bir şey yok. Ama gizlilik kararına da tepki gösteriyorum. Tepkiliyim yani. Sonsuz tepkiliyim. Çok üzülüyorum. Kınıyorum. Sonsuz kınıyorum.
Çok kötü bir şey. Ben bunu kınıyorum yani. Bütün insanlık adına çok kötü bir şey. Utanç verici bir şeydi.
Bu kurucu sistemi ben açık konuşurum. Bu kurucu sistemi tarafından E, güya bu işlem yapılmış. E, bunu devlet el koyması lazım ve saklanmaması lazım. Bu yapan tür şeyleri kesinlikle cezalandırılması lazım. Eğer hukuki süreç, adalet, hukuk işlenirse cezalandırılır. Eğer hukuk, adalet işlenmezse dosyayı öyle kapatırlar.
Böyle yapanlar insan değil abi. Vallahi insan değil.
E, gereken yapılır mı sizce?
Vallahi gerek bu ülkede yani verilmez.
Gereken ceza verilir mi? Olay hakkında gizlilik kararı verilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi devlet yani her şeye karşı hiçbir zaman açık değildir. Yani gerekeni hiçbir zaman da yapmaz. İnanmıyorum zaten.